Ormanın kalbine hoş geldiniz. Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız. Bu sahnede okuma becerilerinin ritüel metotlarını birlikte açacağız. Ferdin zihninde açılan bu yollar, anlamın evrenine açılan kapılardır. Tam okuma, yani dikkatli ve derinlemesine okuma gibi bir metot nasıl işler?
Tam okuma, metindeki mesajları, duygu ve düşünceleri tek tek izlemeyi ve değerlendirmeyi kapsar. Fert, kalıcı ve detaylı öğrenme için metnin tamamını yoğun dikkatle okur, not alır, önemli gördüğü yerlerin altını çizer. Analiz, sentez, örnekleme ve yorumlama süreçlerinde aktif olarak kullanılır. Aynı anda not alarak ve işaretleyerek okuma teknikleriyle birlikte uygulanabilir.
Seçmeli okuma, yani esnek ve amaca göre biçimlenen okuma gibi bir metot hangi durumlarda tercih edilir?
Seçmeli okuma, metnin türüne, anlatım biçimine, zamana ve ferdin ihtiyacına göre okuma hızını ve biçimini belirler. Göz atma, tarama, göz gezdirme, kaymağını alma gibi metotlardan yararlanılır. Genel fikir edinmek, gerekli bölümü hızlıca bulmak için kullanılır. Ne aradığını bilen fert, kısa sürede çok bilgiye ulaşır. Ancak dil gelişimi süren fertlerde aşırı kullanımı tam okumadan uzaklaştırabilir. Türkçe öğretmeni bu metodu dengeli kullandırmalı, metnin bölümlerini tanıtmalı, vurgulu ifadeleri fark ettirmelidir.
Sessiz okuma, yani içsel ve odaklı okuma gibi bir metot nasıl uygulanır?
Sessiz okuma, göz hareketleri ve beyinde meydana gelen okuma sürecine dayanır. Fert metni sessizce okur, zihninde yapılandırır. Sınıfça belirli sürede sessizce okunur. Öğretmen de sessiz okuyarak örnek olur. Sonunda metin üzerine tartışılır. Bu kitabı neden seçtiniz? Neresi sizi etkiledi? Öğrenciler hissettiklerini yazılı veya sözlü olarak ifade eder.
Sesli okuma, yani duygu ve tonla yapılan anlatıcı okuma gibi bir metot hangi becerileri geliştirir?
Sesli okuma, kelimelerin telaffuzunu ve bağlamını kavratır. Ferdin okuma seviyesini belirler, düzgün konuşma yeteneğini geliştirir. Dinleyicinin zihinsel faaliyetlerine katkı sağlar. Ses tonu metne göre ayarlanır, duraklamalar yapılır. Şiir okumasında ses ve ritim birleşir, vurgu ve ahenk ön plana çıkar. Uygulama üç şekilde yapılabilir. Öğretmen örnek okur, öğrenci sesli okur, grup halinde sesli okuma yapılır.
GözAtarakOkuma, yani hızlıca fikir edinme gibi bir metot hangi adımlarla ilerler?
GözAtarakOkuma, konunun ayrıntılara girilmeden ana hatlarıyla kavranmasını sağlar. Başlığa bakılır, metin şekil bakımından değerlendirilir. Gözler hızla metin üzerinde gezdirilir, ana fikir bulunur. Zihinde oluşan sorulara cevap olabilecek cümleler bütün olarak okunur. Öğretmen süre verir, cevaplar tartışılır.
Özetleyerek okuma, yani yapılandırılmış anlam çıkarma gibi bir metot nasıl işler?
Özetleyerek okuma, konunun ana hatlarını kavramayı amaçlar. Metinde geçen şahıs ve varlıklar kimlerdir? Olaylar nerede ve ne zaman geçmektedir? Gibi sorularla başlanır. Okuma kesintiye uğratılır, her bölüm özetlenir. Sonunda özetler birleştirilerek tek paragraf haline getirilir. Metin ikinci kez okunur, gerekli düzeltmeler yapılır.
NotAlarakOkuma, yani aktif bilgi yakalama gibi bir metot, ferdin hangi becerilerini etkinleştirir?
NotAlarakOkuma, ferdin okuma sürecinde etkin olmasını sağlar. Önemli bilgi, düşünce ve olayları hatırlamasına yardımcı olur. Sesli ve sessiz okuma sırasında not alınır. Öğretmen önemli bölümleri tekrar okur, dikkat çeker. Okuma sonunda notlar değerlendirilir.
İşaretleyerek okuma, yani görsel odaklı metin takibi gibi bir metot nasıl farklılaşır?
İşaretleyerek okuma, metin üzerinde anahtar kelime ve kavramları belirlemeye yöneliktir. Farklı renklerde kalemlerle altı çizilir, işaretlenir. Okuma anında yazma etkinliği yoktur. Okuma tamamlandıktan sonra işaretlenen yerler yazıya aktarılır. NotAlarak okumadaysa fert, okuma sırasında doğrudan yazıya geçirir.
TahminEderekOkuma, yani sezgisel anlam kurma gibi bir metot nasıl uygulanır?
TahminEderekOkuma, metinde geçen duygu, düşünce ve olaylarla ilgili merak uyandırır. Başlık ve görsellerden hareketle tahmin yapılır. Üç sütunlu kağıtla olaylar listelenir. Sesli okuma sırasında duraklamalarla, sizce bundan sonra ne olabilir gibi sorularla dikkat yoğunlaştırılır.
SoruSorarakOkuma, yani metinle diyaloğa girme gibi bir metot nasıl yönlendirilir?
SoruSorarakOkuma, ferdin metin üzerinde düşünmesini ve anlamasını sağlar. Okuma öncesi ve sırasında sorular üretilir. Metin okunduktan sonra öğrenciler zihinlerinde oluşan soruları yazar. Gruplara ayrılarak cevap aranır. Tahtaya yazılan sorular cevaplandıkça üstleri çizilir.
Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız, bu metot evreninde bizimle yürüdüğünüz için teşekkür ederiz. Ormanın Kalbi burada sona eriyor. Bütün öğretmenler adına size yalnızca sevgi kalıyor. Selametle. Allah'a emanet olun.